Sevgili dostlar, ükelalığımı bağışlayın. Ama ne ömrüm kaldı? Onun için bazı şeyleri sizlere aktarmak istiyorum. İlerideki yeni gençlik veya geleceğe faydası olsun diye. Hasan Bey anlattı çok şeyler, gayet güzel. Ama bu anlattıklarının içerisinde eksikler var. Aşağı yukarı 30 senedir ev tekstili lisesi açılmasını istemiştim. O zamanlar devlet okullarında tekstil bölümü vardı. Ben istedikçe onu da kaldırdılar. Şimdi ortaokullarda tekstille ilgili talebe yok. Başka şeyler anlatılıyor. Onun devamında bir lise yaptıralım demiştim. Derneğe, o günkü dernek yetkililerine. Sıcakta baktılar. Babamdan kalma bir arazimizde parselden sonra 1800 metre Eğitim alanı ayırmışlar. Bunu da dedim derneğe değil de mesleğimize bağışlayalım. Buraya bir okul yapalım. Efendim bu okul sevdası tabii herkeste vardır da hele hele ev tekstilcilerinin o kadar çok ihtiyacı var ki ev tekstili mühendis olacaksın, mimar olacaksın, zevk sahibi olacaksın, tasarımcı olacaksın, perdeci, dikicisi olacaksın, perde takıcısı olacaksın. O kadar kolları var ki senin mağazaya gidip de gömlek aldığına benzer bir şey değil. Bir müşterin geliyor, görüyorsunuz. Haftalarca uğraşıyorsunuz, evine gidiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Taze ilişkiler kuruyorsunuz, sosyal oluyorsunuz. Bu meslek Hasan Bey kardeşimin sadece yaptıklarıyla ilgili değil, muhteşem bir sosyal kurum burası. Başka meslek, araba satıcıları sosyal olabilir mi? Ha, içimizde varsa. Gidersin, 15 dakikada arabayı alın, çeken gider. Ama bir banyo perdesi yapacaksın, iki defa gitmek mecburiyetin var. İki seferde banyo perdesini takmaya gidersin, gelirken mutfağın perdesinin rayının düşük, perdenin yırtık olduğunu görürsün, o işi de alırsın. Yani her şey olmak gerekiyor. Onun için okul gerekiyor kardeşim. Onun anlattıklarını ben hiçe sayıyorum. Onlar olur. Başka meslekler de yapıyor. Ama biz daha ilerisini yapmalıyız. Türkiye'nin ihracatı zararına çalışıyor. Hasan kardeşimin anlattıkları da zararına. 350 bin, 3,5 bin, 3,5, 3 milyar 500 milyon. Ev tekstili ihracatı. İşin garip tarafı övünüyor ya. 3-4 sene kendilerinden evvel 5 milyardı dünya ticaretinde ev tekstili pazarının payı. Düşmüş, onu anlatmıyor bana.
Hayır hayır. Kargoyu da dahil edersek 5 milyar dolar.
Bile ben kargoyu dahil etmiyorum.
Resmi. 5 milyar dolar hiç olmadı.
Hayır, çantayı, bavulu hesaba katmıyorum. Neyse, o belki o günkü de attı palavrayı, kim attıysa. Ama ben de kendimi biliyorum, ihracat yaptığımı biliyorum, ne yaptığımı biliyorum. Türkiye tekstilini biliyorum. 250 bin dolar, 2,5 milyar şeye satıyorsun. İhracat, ithalat yapıyorsun. 280 milyon, Bunadım ya, bazen rakamlarda değişiklik olabilir. 2800 ithalat yapıyorsun, demek ki %50 zarardasın. Aramalı.
Hayır, bizim ithalatımız yok. Bizden emekli olup istifade ediyor.
Tabii ki yok. Bu derneğe onun için takdim ediyorum. Özün olacak. Yok desem de var, aramalları var. Hani polyester ipliğin var veya başka şeyler, plastiğin var, plastik ham madden var.
Bir tek o var. Başka bir şey yok. Bir ip alıyorlar.
Onun için pek o kadar da değil. Yani uzun lafın kısası, gençlere bilhassa hitap ediyorum. Bir okul yapılması gerekiyor. Ev tekstili meslek lisesi. Hatta üniversitede bir yere yamanması oradan çıkanı. Bugün devlet bunu kaldırdı tekstili. Siyasi kadrolar okullardan ev tekstili ibaresini ve işini kaldırdı. Eskiden şey alırdı, kağıt mezunlardan ne diyorsunuz? Yardımcı yok şu anda. Tekstil yardımcısı o şeylerden gelmiyor okullardan. Bunun da şu anda tek kolay tarafı bu okulu herhangi bir liseye, üniversiteye yamamak. Becerikli arkadaşlarımız çok var içimizde. Ben okulu yapalım derken babamızdan kalan araziye gittim şeye, sen söyle, Eğitim Bakanlığı'na. Senin heykelini dikeriz dedi kadın, müdür yardımcısı. Böyle bir teşebbüsünüz varsa dedi o zamanlar. Ulan tam hatta derneğe dedik ki aman böyle dediler, bir an evvel teşebbüse geçin. Biz bu okulu yaptıralım. Değil mi? Rantçının biri planı değiştirdi. Ne okul yeri kaldı. Rezidanslar dikildi. Okul yeri de kalmadı. Bilmem ne de oldu. Ora başka bir şey oldu.
Yani şu an yok mu arsa?
Arsa yok ama sizin içinizde arsası olan veya arsa verecek tonlarla adam var. Ben tekerlekli sandalyede geziyorum, Allah Allah. Hatta onu dedim Hasan'a, dernek bir tane şunun akülüsünden alıp da göndersin, ben alamıyorum.
Canla başla.
<laughs> Allah Allah. Yani yeter, kafanızı şişirmeyin. Bunu aklınıza takın, okul meselesi.
Eğitimsiz bir şey olmuyor. Bu Hasan kardeşimin anlattıkları belki eğer içimizden bu okullardan mezun olanlar olsaydı iki misli, üç misline çıkardı. Adam Almanya'da, Fransa'da tabela yazdıracak dükkanına. Müsaade almadan küçücük 30'a 40, 50 tabelayı yazdıramıyor. Sistem öyle çünkü. Sen de sistemsiz bir organizasyon var. Evet, övünüyoruz ama bir şey yok. Ne yapmış hiç anlatıyor bana. Koca sermayesi var şirketin. Ne yemeğe bizim orada verin. Ne yemeği ya? Bir şey üretin. Bir şeyler üretsinler. Ona göre ben buradayım diyor. Evet, özür dilerim, kusura bakmayın. Varsa sorunuz derhal cevaplandırırım. Beni de bağışlayın. Şuradan bir o kafayı aşağı indirsinler.